Feyz Çiftliği 2022 yılında çok önemli bir projeye imza attı. Sıfır karbon ayak iziyle ürün, hayvancılık yapmak, tarım yapmak, ürün üretmek mümkün mü? Bunun peşinde koşuyor. Biz sıfır karbon ayak izi için kendi aklımızın yettiği kadarıyla işte enerjimizi güneş enerjisinden sağlamaya başladık. Ama tabii ki haliyle burada hayvanların midesinde üretilen metan gazı var. Dolayısıyla bu metan gazını üretmemek diye bir şey söz konusu değil şu aşamada. Öyle bir teknoloji yok ve işin doğasına aykırı. O zaman ne yapıp biz buradan çıkan metan gazını bir şekilde dengeleyebiliriz? Yani burada çıkan sera gazını bir başka bir yerden nasıl offset edip karşılığını tabiata katıp bunu sıfırlayabilir miyiz? Bütün gayemiz bu. Bunun için çok ciddi bir bütçe ayırdık ve esasında ne kadar çok şeyi de doğru yaptığımızı öğrendik. Bir tanesi, biz hayvanlarımızın dışkısının neredeyse %90'ını kompost yapıyoruz. Yani her zaman fermentasyonumuz oksijenli oluyor. Aerobik fermentasyon oluyor. Dolayısıyla amonyak çıkışı yok. Zaten ahırlarımıza geldiğiniz zaman amonyak kokusunun olmadığını fark edince insanlar çok şaşırıyorlar. Bu sürekli oksijenle karışmasından kaynaklanıyor. Ahır yapımızla alakalı bir şey. Dolayısıyla amonyağın üretilmemesi çok ciddi bir sera gazı emisyonu ve ciddi bir karbon ayak izinin azalmasına sebep veriyor. Çok önemli bir unsur daha. O da bizim aslında çok yüksek verimli olmamızın bize getirdiği bir avantaj. Yani bir inek diyelim ki hayatta kalmak için 20.000 kaloriye ihtiyacı var. Bu 20.000 kaloriyi aldığı zaman inek hayatta kalacaktır ama size hiçbir ürün üretmeyecektir. Ne et üretecektir ne süt üretecektir. Ama belli bir metan gazı ve belli bir dışkılama burada söz konusu. Dolayısıyla bunun için de ciddi bir maliyet yapmak lazım. İşte amonyak üretimi olmaması için. Bunun üzerine diyelim ki bu 20.000 kalorinin üzerine 2.000 kalori daha koyduk. 22.000 kalori yaptık. 1 litre süt ürettik. Demek ki biz 1 litre süt için 22.000 kalorilik metan gazı, işte buradan çıkan amonyak veya karbon ayak izini bu 1 kilo süte vermiş oluyoruz. Biz 40 kilo süt aldığımız zaman bunu 40.000 kaloriyle yapıyoruz. Ama 40.000 kaloriyi 40 litreye böldüğünüz zaman esasında 1 litre süte düşen karbon ayak izi bir hayli azalıyor. Nitekim karbon ayak izini azaltmak için illaki inek kesmeye gerek yok. Ama verimliliği arttırmanız muhakkak bu konuda çok büyük bir avantaj sağlayacaktır. Biz bu felsefe üzerinde yürüyoruz. İyi tarım uygulamaları, Hayvanların doğalarına, tabiatlarına uygun bir şekilde hayvanları beslemek ve bu şekilde refahını sağlamak, hayvanlara olan sevgimizi bu şekilde ifade ederek aynı zamanda da yüksek verim elde edip karbon ayak izini düşürmek. Yeter mi? Tabii ki hayır. Bizim bir projemiz var. Hayvanların dışkısından zaten gübremizi üretiyoruz ve organomineral gübre yapıyoruz. Yani hayvanın dışkılaması sonucunda gübreyi küçük bir atölye fabrikamız var. Orada organomineral gübreyi çeviriyoruz. Oradaki gübreyi ondan sonra tarlaya götürüyoruz. Tarladaki bitkileri de o gübreyle üretiyoruz ve ondan sonra onları yeniden hayvanımıza yediriyoruz. Aslında bu çok güzel bir döngü. Yeter mi? Hayır, bu da yetmez. Çünkü hala belli bir miktar dışkı var. Kendimizin tüketemeyeceği kadar fazla olduğu için. Bununla ilgili de çok ciddi bir araştırma içindeyiz. Burada İklim Değişikliği Derneği dahil olmak üzere, Türk Standartları Enstitüsü, TÜRKAK gibi birçok kuruluşun katkı verdiği, know-how verdiği ve desteklediği hem bir kamunun, hem sivil toplumun, hem özel sektörün, hem üniversitelerin bir araya geldiği sıfır karbon ayak izli bir tarımsal veya hayvansal üretim mümkün mü projesini başlattık. Hayalimiz 2023'ün ortalarına doğru bu projeyi tamamlamış olup dünyada belki de bir ilki yapıp ürettiğimiz ürünleri, hayvansal ürünleri sıfır karbonla üretip bu sayede laboratuvarda üretilmiş et değil, lezzetli bir şekilde çiftlikte üretilmiş ve doğaya saygılı bir şekilde, sürdürülebilir bir şekilde üretilmiş etleri sofralarınıza sunmayı arzu ediyoruz.